Teşekkür ederim İlhami abi.
Sağ ol abi. Şöyle kısa bir sizin de duygularınızı alalım. Bugün Güney Felakettin Köyü'nde İmam Hatip görevindesiniz.
Evet.
Kaç yıldır buradasınız?
15 yıl aştı Sayın abi.
15 yıldır. Muhtar da 10 yıllıkmış, demek berabersiniz.
Evet.
Evet. Nasıl geçiyor köyde hayat?
Köyde hayat, mücadele, çalışma ve bunun sonunda heyecan.
Evet. Bu bayramlar her yıl yapılıyor.
Yaklaşık her yıl yapılıyor.
Evet.
Çevre köylerden misafirler bayramlarımıza iştirak ediyor.
Evet.
Davetlerimize. Atalarımızı yad etmiş oluyoruz. Mevlid-i Şerif okunuyor sabahtan. Öğlen namazından sonra bulgur pilavı, etli bulgur pilavı ikramımız oluyor.
Evet.
Güzel muhabbet oluyor. İnsanlar birbiriyle kaynaşıyor, kucaklaşıyor.
Ne güzel.
Sevgi ve saygı, muhabbet artıyor.
Ne güzel.
Birbirlerini görüyor. Böyle bayramlar olmasa insanlar birbirlerini yani iş güç şeysinden göremeyecekler neredeyse.
Biraz eskiye nazaran biraz o şey şevk azaldı ama Tabii teknoloji geliştikçe bu şeyler de geri kalıyor ama gene bizim orta yaşlı veya ileri kesimli yaştakiler bu geleneklerimizi sürdürmeye devam ediyor.
Evet. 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 Evet.
Gençlere de örnek olsun. Bunlar da sürdürsün.
Son birkaç yıldır da abi yine eski heyecan gelmeye başladı.
Evet.
İnsanlar gerçekten şimdi hani vasıta da olması hasebiyle, teknolojinin olması hasebiyle yani bayramlara iştirak ediyor.
Evet.
Gerçekten de güzel oluyor. Biz de bunu elimizden geldiği kadar imamlar, işte muhtarlarla, köy birliğiyle beraber el birlik bu sevinçleri, bayramları yapıp bizden sonraki nesillere de aktarmaya inşallah devam edeceğiz. Güzel oluyor. Memnunuz. Herkese teşekkür ederim. Sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizin aracılığınızla da bu sosyal medya olarak Türkiye'nin dört bir tarafına yayılıyor. Yani bu güzellikleri sadece bizim buralar değil, dünya her taraf görebiliyor yani.
Dünyanın YouTuber İlhami Çetin.
Kesinlikle.
İsim neydi hocam?
Dursun Cebecioğlu. Kendim de zaten ben buralı sayılırım. Keçkiran köylü, yakın köylüyüz. İşte bu bayramlara iştirakımız oluyor, olacak inşallah.
Tamam. Tekrar hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Cebeci abi.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Elinize sağlık. Çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun.